Arkadaşlar gördüğünüz gibi yine elimde bağlamalarla tekrar karşınızdayım. Bugün sizinle beraber güzel bir kampanya yapacağız. Kampanyamızın adına bayram kampanyası dedim. Tabi bayram kampanyası dedim ama bayramdan önce de cebinizden para çıkmasını istemiyorum. Bu gördüğünüz iki arkadaş, biri ardıç, biri yaprak dut arkadaşlar. Dediğim gibi oyma dut bağlama yaptırmaya gücü yetmeyenler için ömürlük, tam profesyonel, en üst düzey kalitedeki enstrümanları size özel bir şekilde yaptırıyorum. Şu anda yapım aşamasındalar. Şimdi bir tanesini icra edeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunun başka bir de özelliği var. Maun saplı yaptırdım. Bayramdan önce benimle iletişime geçip sipariş veren arkadaşlarımıza sazını bayramdan sonra teslim ediyorum. Ve değerli dostlar, bayram kampanyası dediğim için de indirimli olacaktır. Ben zaten normal fiyatının altında veriyordum. Bir de bayramdan dolayı kampanya yaptım sizler için. Kesinlikle kaçırmanızı istemiyorum. Şimdi ben bunu icra etmeye çalışacağım. Bu gördüğünüz arkadaş ardıç bağlama, Kanada kapaklı, Alanya'dan Hasan Bey'e gidecek. Nokta sedefleri var üzerinde ve kenarlarında işlemeler var arkadaşlar. Tamamen el işçiliği, burgularda pelesenk. Bunu da daha yapım aşamasındayken bir takipçimiz hocam ben böyle bir bağlama istiyorum dedi. Fotoğrafını gönderdim. Hocam bunu bana ayırın dedi ve çıktı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bağlama yaprak dut, muazzam bir tonu var. Harika bir işçiliği de var. Kanada kapaklı, özellikle bunu belirtiyorum. İthal kapak ve dikkatinizi çekerim. Sapı da maun, gürgen değil. Klavyesi abanoz, burgularda pelesenk arkadaşlar. Kenarlarında da güzel abanoz bir çıtası var. Bu gördüğünüz bağlama beş farklı ağaçtan yapıldı arkadaşlar. Şimdi bağlama almaya niyetli olan arkadaşlarımız varsa eğer bu kampanyayı kaçırmasınlar değerli dostlar. Çünkü bunlar hazırda olacak sazlar değiller. Tamamen özel yapım ve ben sizin için şu anda yaptırdım. Bir de sınırlı sayıda arkadaşlar, şu anda ardıç bağlamadan muhtemelen üç tane falan olacak. İlk bana mesaj yazanlara ayıracağım değerli dostlar. Sazınızı da bayramdan sonra size teslim edeceğim. Tabii ki teslim etmeden önce yine bu şekilde sizin için tanıtımını da yapacağım. Şimdi çok konuşmadan bağlamanın bir tonuna bakalım. Karar sesim şu anda Si'de değerli dostlar. Tınıya lütfen dikkat edin. Türkülere odaklanmayın. Sesini de size mikrofon vasıtasıyla ulaştıracağım. Üzerinde herhangi bir oynama yapmadan. Önce bir karar sesine bakalım. Gördüğünüz gibi en çok yaptığımız şeylerden. Bir de şöyle orta telle üst la'lara bakalım. Si, do, re notalar üzerinde bir gezelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ses bana çok güzel geliyor açıkçası. Bilmiyorum sizlere nasıl geliyor. Bir de şöyle yapalım. Alt, orta ve üst tellerin bir kontrolünü sağlayalım. Yani pes seslerden tiz seslere şöyle bir perde ayarına da bakalım. Bir de geri geri gelirken ufak süslemeler yapmaya çalışalım.
Şu, şu karar sesini verince aklıma nedense ilk şu türkü geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi değerli dostlar, her ihtiyacınızı karşılayacak düzeyde bir enstrüman. Bu yaptırdığım ardıçlardan en az on tanesinin sesi zaten var. Hepsinin sesleri de tonları birbirlerine benziyor arkadaşlar. Aynı kalitedeler, ömürlüktürler. Onun için de sipariş üzerine yaptırıyorum ve şu anda yapım aşamasındalar. Bayramdan sonra sizlere teslim edeceğim. Öncesinde bu kampanyadan, bu indirimden faydalanmak isteyenler açıklama kısmında Instagram adresim var. Instagram kullanmayanlar için telefon numaram var. Oradan bana mesaj atmayı unutmayın. Bilgi alın arkadaşlar. Sizlere detaylı bir şekilde bilgi vermeye çalışayım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.